1 numara. PUBG'de nereye atlayacağınız büyük öneme sahip. Sadece kalabalıktan uzak olmak adına küçük bir yere atlarsanız istediğiniz silahları ve ekipmanı bulamayıp karşınıza gelen ilk oyuncuya ölebilirsiniz. Yapmanız gereken ortalama büyüklükte bir kasabaya atlamak. Atlarken de dikkatlice hangi noktaya kaç kişinin indiğini kontrol etmek. Bu size hem oyun başında kısmi aksiyon hem de iyi silah ve ekipman için imkan sağlar. 2 numara. Yere inip en yakındaki eve girdiğinizde unutmayın. Çok hızlı olmanız lazım. Oyundaki en önemli şeylerden biri hızlı lootlamadır. Ne aradığınızı bilmeniz lazım. Sırt çantası, silah ve cephane ile birlikte kask ve koruyucu yelek bulmanız da çok önemli. Hızlı bir şekilde ihtiyacınız olanları alın. Bunu mu alsam, şunu mu alsam diye düşünmeyin. Ardından alan belli olunca araç bularak ilerleyin. 3 numara. Pompalı silah oyun başında efektif olsa da oyun ortasında ve sonlarında işlevini yitiriyor. Bırakın. Oyunda kullanamadığınız silahlar olabilir. Taşıyarak kazanma şansını düşürmeyin. Örneğin envanterinizde hiç kullanmayacağınız bir keskin nişancı tüfeği bulundurmak gereksizdir. Elinizdeki güzel silahları bırakıp bu tarz silahlara yönelmeyin. Sadece yakın mesafe ya da sadece uzun mesafe silahları almayın. İki silah taşıma hakkınız var. Birine bir saldırı tüfeği, diğerine de hafif makineli tüfek, keskin nişancı tüfeği, ağır makineli tüfek gibi bir silah almanız doğru olacaktır. 4 numara. PUBG hafif makineli tüfekleri oldukça güçlendirdi. UMP9 ve Vektör bundan nasibini aldı. Şu an geri tepmesi çok düşük olan UMP ve Vektör kısa ve orta mesafede rakiplerin canını okumanızı sağlıyor. Bulursanız kaçırmayın. 5 numara. Özellikle kafa ve göğüs bölümü silahına göre en çok hasar veren bölge. Oraya odaklanmanız tek seferde rakibinizi öldürmenizi sağlayabilir. Örneğin 50 hasara sahip bir silahla ateş ettiğinizde eğer karşınızdaki kişiyi bacağından vurursanız 25 hasar verirsiniz. Gövdeden ve kafadan vuruşlar normal 50 hasar verir. 6 numara. Silahların hasarları da bölgesel olarak değişir. Örneğin hasarı 70 olan bir keskin nişancı tüfeğiyle rakibinizi kafadan vurursanız 175 hasar verirsiniz. 7 numara. Optikler PUBG'de kritik öneme sahip ancak yanlış kullanımları da çok yaygın. Bildiğiniz gibi her optiğin ismi ne kadar yakınlaştırdığını gösterir. 2x 2 kat yakınlaştırırken 15x 15 kat daha fazla yakınlaştırır. Holografik ve red dot ise yakınlaştırmaz ancak daha konforlu bir atış sağlar. Genelde yapılan hata şudur: optiklerin yanlış silahlarda kullanımı. Örneğin bir 6x optiği UMP9 gibi yakın mesafe silahına takmanız etkisiz olur. Aynı şekilde iki silahınıza da 6x takmanız yakın mesafe çatışmalarda iyi nişan numara. PUBG'de ayakkabılar yalın ayak gezmekten daha fazla ses çıkartıyor. Ayakkabıyla oynarsanız yakınınızdaki bir oyuncu sizi daha rahat duyabilir. O yüzden tavsiyemiz ayakkabısız oynamanız. Spor ayakkabı giyerseniz de yürüme sesiniz de oldukça azalacaktır.
9 numara. Oyun alanı daraldıkça daha fazla oyuncu ile karşı karşıya gelme ihtimaliniz artıyor. Eğer karşılaştığınızda öldürebileceğine inansanız bile her an bilmediğiniz bir yönden gelen kurşunların hedefi olabilirsiniz. Bu yüzden ilerlediğiniz süreçte her zaman korunaklı yerlere doğru hareket edin. Gerekirse yolunuzu uzatın. Örneğin alana doğru ilerlerken düz koşmaktansa ağaçlara ve kayalara doğru koşarak ilerleyin. Eğer bir oyuncu size aniden saldırırsa korunacak yeriniz olacaktır. 10 numara. Size ateş edildiğini duyduğunuz anda sakın direkt yere yatmayın. Bu sizi daha rahat bir hedef haline getirecektir. Onun yerine zikzaklar çizerek en yakın korunacak. Oyunda tabii ki her aracın yerine göre avantajı var. Erangel haritasında tüm arazi koşulları ve dış etmenler için en uygun araç kesinlikle UAZ. Birçoğumuzun yavaş bulduğu UAZ aslında oyunda en hızlı kalkan araç. Yani torku en yüksek olan araç. UAZ devrildiğinde sizin direksiyon hakimiyeti ile en kolay düzeltebileceğiniz araç olmakla birlikte en dayanıklı araçlardan da birisi. UAZ düz yolda her ne kadar yavaş olsa da yüksek torku onu bir kaçış makinesi haline getiriyor. 13 numara. Oyunda en az dikkat edilen unsurlardan biri de seçilen kıyafetler. Oyuna başladınız ve beyaz bir pantolonunuz var. Bu dikkat çeker. Azarda 50-60 TL civarında bulunan koyu kahverengi bir kaban, oyundaki iki harita içinde neredeyse mükemmel kamuflaj sağlıyor. Adeta kamuflaj elbisesi gibi. 14 numara. Oyunda girdiğiniz evde oluşacak hiçbir eşyanın yeri belli değil. Yani o kontrol edilmeyen tuvaletlerin birinde belki bir M416 olacak. Oyunda girdiğiniz evde oluşacak hiçbir eşyanın yeri belli değil. Yani o kontrol edilmeyen tuvaletlerin birinde belki bir M416 olacaktı ama siz bakmadan gittiniz. O yüzden önemsiz gibi gördüğünüz tuvaletleri kesinlikle kontrol etmeyi unutmayın. 15 numara. Pompalı tüfekle 5 metrenin daha yakınından vurduğunuz bir adamın ölmediğine şahitlik etmişsinizdir. Bunun asıl sebebi tüm pompalı tüfekler saçma kurşun kullandığı için kurşunların sağa sola dağılması. Oyunda pompalı tüfeklerin ucuna eklenen pompalı tüfek çok eklentisi bu sorunu ortadan kaldırıyor. Mermilerin tek bir yöne gitmesini sağlıyor. Bu da bazen hedefi 6-7 metreden tek kurşunla öldürebilme olanağı sağlıyor. 16 numara. Düşmanlarla çok erken etkileşime girmemek önemli. Özellikle oyunun son aşamasında buna ekstra özen göstermelisiniz. Eğer düşmanı öldürmekte başarısız olursanız yakınlarınızdaki herkes de yerinizi öğrenecektir. 17 numara. İster ekip olarak ister solo oynayın fark etmez. Yol boyunca yanınızda el bombaları bulundurun ve bunları kullanmaya hazır olun. Yeniden pozisyon alırken sis bombaları epey işe yarıyor. Patlayıcı bombalar ise düşmanları saklandıkları yerlerden çıkartmak için birebir. 19 numara. Mobil PUBG oyun sonunda araç kullanmak intihar ile eşdeğerdir. Zira geri kalan tüm oyuncuların dikkatini birkaç saniye içinde çekersiniz. Bu nedenle genel olarak araç kullanımından uzak durun.
20 numara. Aynı nedenle oyun bu aşamasında koşmaya çalışın. Bir noktadan diğerine giderken kesinlikle koşmayın ve daima siper alabileceğiniz şeylerin yakınında olduğunuzdan emin olun. Arkasına saklanabileceğiniz bir şey barındırmayan açık bir alandaysanız ne yazık ki oyun dışı kalmak üzeresiniz.
Biraz da James Bond tarzı taktikler verelim. Diyelim ki bir tekneyi almak için sahile araçla uçtunuz. Tam o sırada bir rakibiniz arkanızdan geldi ve sizi köşeye sıkıştırdı. Ne tekneyi alabiliyorsunuz ne de rakibinize ateş edebiliyorsunuz. Korkmanıza hiç gerek yok. Aracınızın içine tekrar binip ona bir elveda bombası yollamanız gerekiyor. Eğer açıyı doğru ayarlarsanız bu bomba kesinlikle işe yarayacaktır.
Pochinki'nin yakınında çatısı yarım silindir şeklinde olan iki evi biliyorsunuzdur. Bu evlerin ikisinde de çatılarına çıkabileceğiniz yollar bulunuyor. Bu yolları kullanarak etrafınızı daha geniş görmek ya da rush yediğiniz anda saldıran takıma karşı pozisyon almaya yönelik etkili bir yöntem geliştirebilirsiniz. Aynı şeyi hemen hemene yarı silindir bulunan binaların çoğunda kullanabiliyorsunuz. Tokilerle ilgili yaygın olarak bilinen iki taktik var. Birisi rush yediğinizde çatıdan alt pencerelere atlayıp merdivenlerden rakipleri arkalamak, diğeri ise en yüksek Toki'nin terasındaki bariyerlerin üstünden hemen biraz alçağında bulunan Toki'nin çatısına atlamak ve oradan da binanın içerisindeki bir odaya girmek. Bu, Tokilere rush yaparken kullanılmasını tavsiye ettiğim yöntemlerden bir tanesidir. İlk taktik haritadaki bu işaretli iki ev arasında geçerli. Birinin çatısından ötekinin ikinci kat penceresine atlamanız mümkün. İkinci taktik ise bu işaretli evler arasında kullanabileceğiniz efsane bir taktik. Ben bu taktiği genellikle ayakta tek oyuncusu kalan rakip takımın en zorda olduğu durumda arkadaşlarını kaldırırken rushlamak için kullanıyorum. Gelelim bir sonraki taktiğimize. Rozhok şehrinin nehre yakın kısmındaki hangar ve iki katlı evi biliyorsunuzdur. Bu hangar ve evin tam ortasında bir ağaç var. Evin çatısından ağacın üstüne çıkmak mümkün. Emin olun rakiplerinizin sizi en son arayacağı yer bir ağacın üstü olacaktır. Yaygın olarak bilinen bir başka taktik ise hemen yanı başınızdaki hangarın içerisinde kullanılıyor.
Hangarın içindeki şerit şeklindeki çıkıntılardan birçok noktaya ilerleyebilir ve buralarda pusarak rakiplerinizi şaşırtabilirsiniz. Denemesi sakıncalı taktiklerimize Mansion yakınındaki meşhur bayırın üzerindeki balkonlu evin çatısına Toros'la iniş yapma taktiğiyle devam ediyoruz. Oyuncular elbette alıştı bu taktiğe ama yine de insan beyni ön balkonundan uçan bir Toros'un gelmesine kolay kolay alışamıyor. Yine de bu taktiğin başarı oranı hala yüksek. Evde denemenizi tavsiye etmediğim bir pusu taktiği var sırada. Shelter'ın yakınındaki mavi hangarı biliyorsunuz. Hangarın demir merdivenlerinden yukarı çıktıktan sonra çıkıntı şeklindeki şeritlerin üstüne atlayın. Ve hangarın diğer köşesine doğru ilerleyin. Adeta havada duruyormuşçasına bir pozisyon elde edeceksiniz. Ve rakibiniz içeri girdiğinde orada pusulabilecek ya da durulabilecek bir şeyin varlığını bilmediği için ilk bakacağı yer orası olmayacak muhtemelen. Rakibiniz diğer taraflara bakıyorken de onu alt etmek için bir zaman kazanmış olacaksınız. Ve bu taktiği uygulayarak da rakibinizi kolayca alt edebileceksiniz. Sırada PUBG Mobile'de birçok oyuncunun bilmediği başka bir taktik var. Diyelim ki bir evin içerisindesiniz ve merdivenden üstünüze bir takım geliyor. Sis bombanız varsa eğer, sis bombanızı olduğunuz yerde çekip duman yaymasını bekleyin ve yatma pozisyonuna geçip merdivene doğru biraz sürünün. Siz merdivenden gelen oyuncuyu net bir şekilde görürken o sizi asla görmeyecek. Aynı taktiği merdivenin başında da yapabilirsiniz. Alt kattaki oyuncu sizi görmüyorken siz onu net bir şekilde görebilirsiniz. Military'e inmiş ve termik santral bölümünde mahsur kalmışsanız, rakipleriniz etrafınızı sararken kıvrak bir hareketle onlara şaşkınlık dolu anlar yaşatabilirsiniz. Tabii ki de yapılması biraz zor olsa da el alışkanlığı geliştirdikçe yapamayacağınız şey yok. Bu sıradaki yöntemi yapmak için canınızın yaklaşık %25'ini feda etmeniz gerekmekte. Novo'daki vinçten tamirhane gibi olan küçük yapının üzerine atlayıp sizden alçakta bulunan bütün oyunculara üstünlük kurabilirsiniz. Novo ile ilgili ufak tefek birkaç taktik vereceğim. Eğer silahınızda flash hider ya da susturucu varsa Novo'daki kulenin üstünden bu direklere çıkabilirsiniz ve müthiş geniş bir görüş açısına sahip olursunuz. Ama dikkat etmelisiniz ki görülme riskiniz çok fazladır. Daha az risk alayım diyorsanız da kulenin üstünden kulübenin üstüne atlayıp orada güzel bir pusu yapabilirsiniz.
Kulübe bu konuda bir tık daha güvenilir olduğunu söyleyebilirim.